Büyükşehir Belediye'mizce halkımızın ucuz ve kaliteli, başta ekmek olmak üzere süt, peynir, yoğurt, yumurta gibi hayvansal ürünlere uygun fiyatta ulaşabilmesi için yapılan bir çalışma. Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi'nin talimatları doğrultusunda biz öncelikle bir ekmek fabrikası kurmak üzere yola çıktık. Ekmek fabrikası ile beraber büfelerimizi de yerleştiriyoruz ve bu şekilde biz halkımıza kaliteli ekmeği uygun fiyata sunmayı planlıyoruz. Aynı şekilde süt, yoğurt, yumurta, peynir gibi temel hayvansal gıdalar da halkımıza burada uygun fiyat olarak sunulacak. Önümüzdeki bir ay içerisinde biz bu büfelerimizde satışımıza başlayacağız. Tabii burada e, Başkanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi Milli Eğitim Bakanımızla bir protokol yaptılar. Bu protokol çerçevesinde Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı mesleki ve teknik Anadolu liselerinde şu anda ekmek üretimiyle ilgili tesisler kuruluyor ve kuruldu.
Bu tesislerde üretilecek ekmekleri biz ortak bir çalışmanın ürünü olarak büfelerimizde halkımızın hizmetine sunacağız. Tahmin ediyorum önümüzdeki on on beş gün içerisinde ekmeklerin fiyatları kamuoyuna duyurulacaktır. Ama şunu söyleyebiliriz. Tabii burada belediyenin esas amacı kar gütmek değil. Kar amaçlı bir tesis olmadığı için maliyetine satışlar planlanıyor. Bu nedenden dolayı piyasadaki satış fiyatlarından daha uygun olacağını söyleyebiliriz.